Programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz Etibar Hasanzade.
Hoş bulduk.
Evet, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Etibar Hasanzade neler yazdı?
Ben Etibar Hasanzade, Azerbaycan 10 kitap yazarıyım.
Maşallah.
Azerbaycan yazıcılar.
10 kitabınız hangi tür kitaplar? Roman mı, tarihi kitaplar mı, edebiyat mı?
Duyuyor musunuz? Hocam şiir, hikaye yazıyorum daha çok.
Kaç yaşında başladınız şiir yazmaya Etibar Hasanzade?
Ortaokul yaşlarımda yazıyorum hocam.
Evet. Toplamda kaç şiiriniz var acaba? Aklınızda bir rakam var mı?
Vallahi bilmem, sayını hiç pek saymadım.
Evet.
Sayını bilmiyorum.
Peki şiir okur musunuz da siz?
Şiir pek okumadım. Benim şiirlerimi sanatçılar okur.
Ne güzel. Evet, peki böyle yani şiirleriniz biliniyor Azerbaycan'da o zaman pek çok okuyan kişi var diyorsunuz, öyle mi?
Evet. Sanatçılarımız var, ünlü sanatçılarımız var.
Ününüz Türkiye'ye kadar yayıldı. Sizi önerdiler. Yılın en iyi seçildiniz. Sizi yürekten kutluyorum. Türkiye'den kardeş Azerbaycan halkına ve size yakınlarınıza selamlarımı, dualarımı yolluyorum.
Çok sağ olun hocam, var olun. Allah razı olsun.
Gerçekten büyük bir başarı. Azerbaycan'da bir genç şairimiz, yazarımız, yani ödülü İzmir'de verilecek. Kendisi veya bir yakınına. Gelebilirse kendisi gelecek, gelemezse bir yakınına sunacağız. Bir soydaşımız, bir Azerbaycan vatandaşı, kardeşimiz, genç bir kardeşimiz böyle bir Oscar'a layık görüldü ve en iyi şekilde hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü ifadelerinden anladığımız kadarıyla Azerbaycan'da da bilinen bir yazar, bilinen bir şair ve şiirleri pek çok ünlü insan tarafında da okunmuş bir değerli kardeşimiz. Peki bir şeyler söylemek ister misiniz? Mutlu oldunuz mu bu Oscar'ı almaktan?
Tabii ki çok mutlu oldum, çok gurur duyuyorum. Türkiye'den birçok ödüllerim var benim.
Maşallah.
Bu ödül de güzel oldu yani. Mutlu oluyorum.
Evet.
Türkiye'de tanınmak gurur verici.
Evet, izleyicilerimiz sizi tanıyacak bu programdan sonra inşallah. Türkiye'de de bilinen bir sanatçı olacaksınız.
Çok güzel, mutlu olurum.
Biz de buna vesile olduğumuz için çok mutluyuz. Son sözlerinizi alabiliriz Etibar Hasanzade.
Çok sağ olun. Ben de Kaya Haber Ajansı'na başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Zakir Kaya Hocama başarılar diliyorum.
Çok sağ olun, var olun.
Bütün ödül alan arkadaşlarımı tebrik ediyorum ödül töreninde.
Efendim çok çok sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Sizi tanımaktan mutluluk duyduk, şeref duyduk. İnşallah daha yeni başarılarınızı bu ekranlarda yansıtmaya fırsat buluruz. Allah'a emanet olunuz İtibar Bey.
İnşallah. Türkiye'ye selamlar, saygılar.
Sağ olun. Bizden de Can Azerbaycan'a selam ve dualarımız gitsin. Efendim böylece hayata dair de gerçek ustalarla birlikte yaptığımız programlarda birinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki programda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.